Peki mesela bakıyorsun abi, e, Batı'da dinin zayıfladığını sen de az önce söyledin yani. İşte Danimarka.
Ben söylemiyorum, araştırmalara bak.
Araştırmalar söylüyor, özellikle Avrupa'da.
Araştırmalara bak.
Özellikle Avrupa'da. Ee, bakıyorsun Doğu'ya gidiyorsun, Doğu'da da zayıflıyor işte. Kore'de dinin çok zayıfladığını biliyoruz.
Evet.
Japonya'da neredeyse yok olma noktasına doğru gittiğini e, biliyoruz.
Evet.
Bir tek ortada duruyor. Yani o ilk uçlar niye gidiyor?
Şimdi Japonya'yı falan bilmez. Zaten de zaten atalar dini var.
Evet.
E, atalar dini bizimkine benzeyen bir din değil.
Değil.
Yani onun da ritüeli var, evet, biliyorsun. Ama öbürleri zaten yok. E, e, Çin e, özel bir durum zaten. Çin artık komünist bir ülke. Komünizmden falan filan geldi. On, ondan da işte e, gelişmesi belli. E, Batı'da niye dinin bu noktaya geldiği belli. Yani dinin karşısında e, muhalif diyelim, istersen farklı diyelim, artık e, tasavvurlar var. Dünyayı anlamak, açıklamak, yönetmek, yönlendirmek için. Yani dinin getireceği veya getirdiği hukuka ihtiyacı olmayan, dinin getirdiği siyasete ihtiyacı olmayan, modernitenin getirmiş olduğu, anlatabildim mi? Kurumlar var. Yani şimdi şeyin işte İsveç'in yüzde sekseni artık e, bir, e, Hristiyan falan değil, söylüyor.
Evet.
Peki ahlaklı değil mi?
Ahlak.
Çocuğunu sevmiyor mu?
Seviyor.
Korumuyor mu?
Koruyor. Kötülük yapmıyor.
Dayanışma yok mu?
Var.
Bilmem anlatabildim mi? Bilmem anlatabildim mi? Yani artık dünya oralarda başka şekilde.
Peki şöyle şöyle bir şöyle bir şey söylemek e, doğru olabilir mi mesela?
He.
Diyorlar ya işte dini var, ahlaka ihtiyaç duymuyor diyorlar mesela. Böyle bir suçlama var.
Çocuk, bu da çocuksu. Bunların hepsi çocuksu bunların. Hepsi züğürt tesellisi.
İşte ahlakı var, ona dine ihtiyaç duymuyor diye bunun tersini de söylemek mümkün mü?
Efendim?
Onun da ahlakı var, dine ihtiyaç duymuyor.
Yani şöyle diyelim. Yani ilişki bu kadar basit orada ortaya koymak zorunda.
Doğru değil.
Şimdi bir zamanlar için hepimiz biliyoruz. Özellikle işte Orta Çağ ve ondan önceki büyük dinler geldiği zaman din her şeyi belirleyen bir şey. Yani din hem aynı zamanda ahlak, hem aynı zamanda hukuk, hem aynı zamanda siyaset, yani belli sınırlar içerisinde.
Hı hı.
Ama yavaş yavaş, peki Aristoteles'in bir laik ahlakı, natürel ahlakı var mı?
Var.
Var. Mutluluk nedir? İyilik nedir? Erdem nedir? İnsan nasıl yaşamalıdır?
Buna göre önermeleri var bir sürü.
Dinle ilgisi var mı onun?
Yok.
Anlatabildim mi? Ama dine dayanan da bir belli bir ahlak var mı?
Var.
Orada var. O da var.
Var. Din büyük, büyük oranda bir ahlak da istiyor zaten.
Evet. Yani din ahlak da oluyor, din hukuk da oluyor. Hele bazı toplumlar çok fazla oluyor. Ama dinle ahlak arasındaki ilişkiyi, canım dini olmayan ahlakı olmaz.
Çok basit bir şey söyleyeyim. Dinim yok ama ahlaklıyım ben.
Şimdi zaten söylenen tam tersi.
Ahlaklıyım ben işte bir basit bir örnek.
Şöyle bir suçlama var ya şimdi bir son zamanlarda.
He.
Dini var, ahlaka ihtiyaç duymuyor diyorlar diye bir suçlama var mesela bazıları için.
Şimdi onu bilmiyorum tabii, onların ne kastediğini bilmiyorum. Din, yani ama şöyle suçlama yani. Dini olduğu için ahlaka ihtiyaç duymuyor.
Evet.
Ama ben bundan şunu da söylemem. Yani din illa ahlaksızca şeyler söyler.
Hayır, as, tam aksi.
Ahmakça şeyler.
Tam aksi.
Ahlak.
Tam aksi sadece hani dindar geçinenlere yönelik yapılan bir hani dindar olup dindarlık kisvesi altında çeşitli ahlaki değerlere uygun olmayan şeyleri yapanlar için söylenen bir suçlama bu.
E şimdi burada şunu da söyleyebiliriz tabii biraz daha iyimser olarak. E adam haklı olarak söylüyor. Ya bunlar zaten dindar değil.
Belki de o söyleyebilir.
Olabilir. Yani ne bileyim e, bir e, her şeyin köylünün dininin ahlakı ile şehirlinin dininin ahlakı e, biraz farklı oluyor.
Farklıdır.
Anlatabildim mi? Bedevinin dininin ahlakı ile öyle diyelim e, şehirlinin dininin ahlakı farklı oluyor. Yani onu söyleyebiliriz. Bu aradaki ilişkiyi çok antagonist koymayayım. Din aynı zamanda mantıklı olarak düşün. Yani bir de tarihsel olarak düşün. Hiçbir din, her zaman söylerim ben, son derece ahlaka aykırı şey tavsiye eder mi?
Asla söylemez. Asla.
Edemez.
Edemez. Özüne aykırı.
Yani insanın alışkanlıklarına aykırı bu. Ama şunu da diyebiliriz. Dinin getirdiği ahlak deyim yerinde ise premodern bir ahlaktır. Hah. Modernite öncesi bir ahlaktır.
Öncesi.
Şimdi orada mesela dinin getirdiği ahlak içinde kadın erkek ilişkileri e bizim bugün yaşadığımız kadın erkek ilişkilerinden farklıdır.
Farklıdır.
Bilmem anlatabildim mi?
Çok yani.
Ya ama öyle zaten, fiilen de öyle. Fiilen de öyle. Ama bu, bunu çok ters olarak koymuyorum. Dinde de tabii dayanışma var, dinde de merhamet var, e, dinde de huzur olmak var.
Hepsini din, din öneriyor zaten. Din, din büyük oranda ahlak öneriyor.
Evet. Ama şimdi sevimsiz olan şu. Dini, yani o dini tekelcilik ve dini bağnazlık bunu öyle bir ortaya koyuyor ki ve bunu öyle bir din adına öyle koyuyor ki, din adına öyle koyuyor ki, adam şöyle diyor, ben bununla ilgili de konuşmalar da yaptım birkaç yerde. Ulan eğer din buysa, arkadaş ben dini falan istemem.